Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Alemleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sonsuz nimetler bahşeden, yaşatan, gözeten, koruyan Allah Teala'ya Azze ve Celle hamdü senalar olsun. İki cihan önderi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aline ve ashabına salat ve selam olsun. Değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman, bugünkü vaazımızın konusu Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Konuyla ilgili bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben müteşabiha methaniye tekşe'irru minhu culudul lezine yahşevne rabbehum ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُدَى اللّٰهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Sadakallahul azim. Allah kendi içinde uyumlu, gerçekleri tekrar tekrar dile getiren bir kitap olarak sözlerin en güzelini indirdi. Rablerinden korkanların onun etkisiyle tüyleri ürperir. Sonra yine Allah'ı anmaya yönelerek bedenleri ve kalpleri huzura kavuşur. İşte bu kitap Allah'ın bir rehberi olup dilediği kimseyi onunla doğruya yönlendirir. Ama Allah kimi şaşırtırsa artık onu doğru yola gösterecek yoktur. Konuyla ilgili bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. An Ebi Sa'idin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekûlu Rabbu azze ve celle men şegaletuhu'l Kur'anu ve zikri an mes'eleti a'taytuhu afdala ma a'ti sâilîne ve fadlu kelamillahi ala sairil kelami kefadlillahi ala halqih. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Ebu Said el-Hudri'den nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyurur: Benim kitabımı okumak ve beni zikretmekten dolayı kim benden bir şey isteyecek durumda olmazsa ben o kimseye isteyenlere verdiğimden daha üstününü veririm. Allah'ın sözlerinin diğer sözlere karşı üstünlüğü, Allah'ın yarattıklarına karşı üstünlüğü gibidir. Değerli kardeşlerim, Peygamber şehri Medine'nin huzur dolu günlerinden birisiydi. Varlığıyla şehri bereketlendiren Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem yakın dostlarından Abdullah bin Mesud'a seslendi. Abdullah, bana Kur'an oku. Bir an için şaşırdı. İlminin derinliğiyle tanınan değerli sahabi, Ya Resulallah, Kur'an size indirilmişken ben mi size okuyayım diyebildi. Sadece Allah Resulü evet, evet ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi çok seviyorum buyurdu. İbn Mesud okumaya başladı. Nisa suresinin yaratılışı hatırlatan, yetime saygıyı tavsiye eden, miras paylaşımını konu alan ayetlerini okudu. Nihayet her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de onların üzerine bir şahit yaptığımız zaman bakalım onların hali nice olacak. Nisa suresi 41. ayetine geldiğinde Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem gözlerinden yaşlar süzüldüğünü fark etti. Daha fazla dayanamadı rahmet elçisi ve bu kadar yeter buyurdu. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim sözlerin en güzelidir.
insanların kıyamete kadar okuması, yaşaması ve istifade etmesi gereken kurtuluş rehberidir. Rabbim bizi Kur'an-ı Kerim'in en güzel sözlerini daima hayatına tatbik eden kullarından eylesin. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an hem okumak hem de dinlemek ibadettir. Kur'an'ı anlamak ve yaşamak insanları hidayete sevk ettiği gibi tilaveti de müminlerin kalbini yumuşatıp onlara huzur ve şifa verir. Kendilerine hak din ve peygamber gönderilen her ümmetin kıyamette şahidi kendi peygamberi olacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nebiler silsilesinin son temsilcisi olması hasebiyle kıyamette bütün peygamberlere şahitlik edecektir. Rabbim bizi peygamberin en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Kerim'i okumaktan, okuduğunu anlayıp hayatına geçirmekten mahrum bırakmasın. Rabbim bizi daima Kur'an'ı okuyan kullarından eylesin ve hayatına tatbik eden, anladığıyla amel eden kullarından eylesin. Rabbim Kur'an tilavetini yaparak hanesi bereketlenen kullarından eylesin. Rabbim dünyada ve ahirette bizi Kur'an'dan, Allah'ın kelamından ayırmasın. Rabbim bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eylesin. Rabbim annemizi, babamızı salihlerden eylesin. Evlatlarımızı salihlerden eylesin. Eşlerimizi salihlerden eylesin. Rabbim dünyada ve ahirette bizi mutlu kullarından eylesin. Rabbimiz bize merhametiyle muamele eylesin inşallah. Rabbimiz amelimiz azdır, takatımız yoktur. Hakkıyla seni anıp yüceltemedik. Rabbimiz Sen bizim gücümüzün yetmediği şeylerden mesul tutmazsın bizi. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in hatırına bizi gücümüzün yetmediği şeylerle sorumlu tutma. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle. Bize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin.